Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Tekrardan Kocaeli Gebze'deki Ford bayisine gidiyoruz. Ee, Nazer Otomotiv biliyorsunuz, yanında Peugeot bayisi de var, Kia bayisi de var. Bunların hepsi Nazer'in. Şimdi içeride bir serimiz var bizim. Bu seriyi biliyorsunuz. Hyundai Tucson'un en baz donanımlı aracından en üste doğru. Aynı şekilde Ford Kuga'nın da en baz donanımlı aracından en üste doğru gidiyoruz. Şimdi sırada Ford Kuga S T Line var. Bu araç başka bir araç. Bu bir tank ve de sportif bir tank. Lütfen videoyu kaçırmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum.
Arkadaşlar, Ford Kuga S T Line. Ford'un S U V olarak işin sonu diyebilirim. Çok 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 yakışıklı bir araba. Görüyorsunuz. L E D farlar, L E D, her şey L E D, böyle <laughs> kalite akıyor yani araçtan. Sislerimiz, gündüz ledlerimiz, L E D farlarımız. Ondan sonra şöyle verilerini de göstereyim size. Ortalama dört nokta yedi diyor. Emisyon değeri de B, gayet iyi, gayet güzel. Şimdi bakalım Style ve Titanium'dan ne farkları var görelim. Şimdi jant lastik olarak geldiğimiz zaman Style'da on yedi, Titanium'da on sekiz inçlik bir jant görmüştük. Burada on dokuz inçlik bir jant lastik bizi karşılıyor. iki yüz yirmi beş, elli beş, on dokuz, on dokuz inç jant lastik. Ebatımız bu şekildeydi. Gayet çok şık değil mi ya? Fren renkleri de kırmızı yapmışlar. Gayet güzel durmuş. Continental lastiğimiz var. Şöyle arkaya doğru geldiğimiz zaman diğer araçların gövde altı rengi plastikti. Fakat bunda direkt gövde altı devam etmiş. Bozmamış. Gayet şık durmuş bu yüzden. Şöyle buraya da bakalım. Çok şık duruyor ya gerçekten. Şöyle arkaya gelelim. Geri görüş kameramızı görebiliyorsunuz. Ondan sonra ikili egzoz çıkışlarımız var. Diğer araçtakiler biraz daha basit gibiydi. Bu daha güzel. Egzoz çıkışları olarak. Şöyle geri görüş kameramız. Spoilerımız, spoiler ledimiz. Şu spoiler çıtamız, piyano black bir detay. Diğer araçlarda da bu şekildeydi. Kuga'nın spoilerımız gayet güzel. Spoiler ledimiz. Arka farlarımız. Şimdi arka koltuğa doğru geldik. Burada plastik detaylarımız var. Yani buralar plastik. Ee, bir önceki paketlerinde de bu şekildeydi. Yani orta ve alt paketinde. Burası yumuşak. Şöyle ahşap bir detayımız var. Kırmızı ve siyah çizgilerin uyumunu zaten bu araçta çokça göreceğiz. Saklama gözümüz bu şekilde. Şimdi şöyle içine oturalım. Oturmadan önce şunu söyleyeyim. Şunla yani koltuğun ileri ve geri ayarını yapabiliyoruz. Bu alkantara hissi uyandırıyor koltuk. Gayet güzel. Şuralar deri.
Şöyle oturdum. Şimdi şöyle size şuradan göstereyim. Ee, bu soldaki şunu çekerek şunu ileri ve geri yapabiliyoruz. Mesela en geriye aldım. Şu an oturuş olarak gayet ideal, gayet güzel. Şöyle telefonu bu elime aldığım zaman burada bu şekilde kol dayama görüyoruz. Orta paket ve bir alt paketinde, pardon, orta paket ve en baz donanımlı Style ve Titanium'da kol dayama yoktu. Bu araçta kol dayama var. Şimdi şurada şöyle bir gözümüz var. Gayet güzel bir göz. İç malzemesi de çok güzel. Şuraya gelelim. Klima menfezlerimiz. Ee, arka koltuk ısıtmalarımız var. Bakın. Şöyle bunları yakabiliyoruz basıp. Arka koltuk ısıtmayı beklemezdim. Fakat gerçekten güzel yapmışlar. Bir de bu aracın bir üst paketi var. Vignage diye. O e, Vignale diyorlar. Vignale diyorlar. Vignage diyorlar. O araç premium bir araç. Çok premium bir araç hatta. Şurada U S B C girişimiz var. Şurada da normal U S B girişimiz var. Koltuk ısıtmalar güzel ya. Şurada şu şekilde ikili içecek gözümüz var. Kol dayama gayet güzel. Diğer paketlerin alt paketlerinde yoktu. Şöyle kapattığım zaman şu kırmızı siyah uyumu gayet güzel dikişler. Çok hoş durmuş. Burası bu şekilde. Cam tavan, bu arada panoramik cam tavanımız var. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle hiç şuralarda falan hiçbir şey yok ve bayağı büyük bir cam tavanımız var. Şimdi ön koltuğa oturalım. Buralar yumuşak arkadaşlar. Burası da yumuşak. Arka tarafta sertti. Burada piyano black detayımız var. Buralar da yumuşak. Merkezi kilit sistemimiz burada. Ondan sonra ya diğer alt paketlerle burada fazla fark yok. Şurada mesela çocuk resmi yoktu. Bir tek çocuk resmi gelmiş. Onu görüyorum. Arka camları kilitlemek için dört cam burada kontrol edebiliyoruz. Sağ ayna, sol aynaya tıklayarak mesela buradan yükseklik alçaklık ayarını yapabiliyoruz. Ondan sonra aynaları buradan kapatabiliyoruz. Burası da çocuk arka cam kilidi, yani çocuk kilidi diyebiliriz. Buradan koltuğumuzun ileri geri ayarını, yukarı aşağı ayarını yapabiliyoruz. Burası sırtımız, yani şurayı komple öne veya arkaya gitmesi için onu buradan kontrol edebiliyoruz. Burası da bel desteği. Bel desteğinin olması çok önemli. S T Line logomuzu görüyorsunuz. Gayet güzel. Şöyle direksiyona baktım. Direksiyon gerçekten bakın. Anlıyor musunuz? Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Etli butlu bir direksiyonu var. Yani yumuşak, sert bir direksiyon yok. Ondan sonra hız sabitlemeyi, limitörü, ses açıp kapatma, ondan sonra menüler arası geçiş, geri tuşumuz. Her şeyi buradan kontrol edebiliyoruz. Gayet güzel her şeyi koymuşlar yani. Şuraya doğru geldiğimiz zaman da bagajımızı buradan açabiliyoruz. Ondan sonra far yapılarımız bu şekilde direkt şuranın, yani gösterge panelimizin Parlaklığını yükseltip azaltabiliyoruz. Klima menfezlerimiz. Ondan sonra şöyle iki kademeli kaporta açma, motor açma yani. İlk açtığınızda ma-, direkt kapor-, kaporta atlayacak. Ondan sonra mandal çıkacak. Yani mandal aramayacaksınız. Gayet güzel düşünmüşler, yapmışlar. Şu şekilde yani şerit takibimiz var. Ondan sonra ya bu araç full artı full diyebilirim size. F bir kulakçıklar var şurada. Biraz küçük ama yani bir S U V için bence ya S U V'da ben küçük kulakçık beklerim. Çünkü bu gazlamak için bir araba değil. Bu sportif gözüküyor. Fakat yani gazlamak için bir araba değil. Ama yine de F bir kulakçık koymuşlar. Küçük yapmaları ayrıyetten benim hoşuma gitti. Burası da, e, sileceklerimizin ayarını yapmamız için tuş kompozisyonu bizi karşılıyor. Şöyle geldiğimiz zaman ise teybimiz diğer araçlarla aynı, bir fark göremedim. Ondan sonra şöyle aşağı doğru bakalım. E, teybimiz de aynı. Buranın yapısı da diğer araç, diğer paketlerle aynı. Fakat şuranın detayı mesela şurada piyano black detaylarımız var. Gayet hoş durmuş, güzel durmuş. Ses açıp kapatma, menüler arası geçiş, e, teybi açma. Klima menfezlerimizin yeri gayet güzel. Bu şekilde olması, telefon tutturucu falan koyabiliyorsunuz. Gayet güzel yapmışlar. Start stop özelliğimiz her pakette mevcut. Ondan sonra burası mesela diğer paketler gibi değil. Burası kafa karıştıracak. Şimdi, e, titanyum paket, yani bunun bir alt paketinde de çift bölgeli klima vardı. Yani burayı yaza çevirirken burayı kışa çevirebiliyordunuz. Aynı şekilde bunda da yapabiliyorsunuz onu. E, arka cam, ondan sonra ya buradan bütün ayarları yapabiliyorsunuz. Mesela bu özellik koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, camdaki buğuları falan giderme. Yani her şeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Kablosuz şarj özelliğimiz var. Bu araçta L E D paket standart, e, şeyde opsiyondu, titanyumda opsiyondu. Bu araçta ne oluyor diye soracak olursanız L E D, her şey L E D arkadaşlar bu araçta. Bir de şöyle bir şey var bu araçta. Gazlayacaksınız. Mesela Mercedesler, B M W'ler artık yapıyor. Görüyorsun mesela lüks arabalar story atıyor. Şurada böyle hız gözüküyor. Aa falan diyorsunuz. Ben de çok dedim. <laughs> Yani çok güzel. Çok beğeniyorum o özelliği. Ford S T Line'da da var o özellik. Burada bu şekilde gazlarken şuradan mesela bir şey geliyor. Burada hızınızı falan görebiliyorsunuz ayrıyetten. Gayet güzel düşünülmüş bir şey. Burada kablosuz şarj özelliğimiz var. Tabii telefonunuzun uyumlu olması gerekiyor. Kablosuz şarjı. Kablosuz şarjımız var. Şu şekilde U S B C ve U S B girişimiz var. Yani çakmaklığımız var. İki kademeli, yani iki gözümüz var şu içecek koyacağımız.
Ondan sonra buradan mesela M'ydi bu. Style ve Titanium'da bu L olarak gördünüz. Aynı şey. Mant bir fark yok. M'ye tıkladınız. Ne oluyor? Şu M ile L ortadaki tuş yokuş inerken veya yokuş çıkarken size kolaylık tanıyor. Devri yüksek tutuyor. İşinize yarıyor bu. Yani size kolaylık sağlıyor. Ondan sonra el frenimiz, yokuş kalkış desteğimiz, start stop'umuz, modlarımız, parkımız, modları değiştirince buradaki gösterge de değişiyor. Şu an bu araçta e, gösteremiyorum fakat bu şekilde, yani moda tıkladığınız zaman gösterge paneli de moda göre değişiyor. Şu tuşumuzda display. O da dediğim gibi şurayı zınk diye açılıyor burası. Buradan hızlı içeri takibi falan kontrol edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ya bu araç gerçekten çok güzel ya. Şu piyano bilek detaylar çok hoş. Ondan sonra şuraya şöyle baktığımız zaman böyle bir gözümüz var. Torpido gözümüzü kapattık. Kol dayamayı öne arkaya ayarlayabiliyoruz. Diğer araçlarda yapamıyorduk onu. Bunu da yapabiliyoruz. Ya da diğer araçlarda mı da mı yapabiliyorduk? Diğer araçta yapamıyorduk ya sanırım. Bir de onlarda folyo vardı. O yüzden folyoyu sökemedim. Şu şekilde. Burası gayet derin. Şunu tekrardan koyalım. Şunu mesela ileri alıyorum. Şuradan iteyim. Gayet güzel, yumuşak bir yapısı var. Burası da mesela yumuşak yapmışlar. Hala şurayı sert yapan araçlar var. Şuraya mesela bacağımı dayadığım zaman gayet acıtmadan yumuşak bir his yaratıyor burası. Gayet güzel, çift kademeli, yani sağlı sollu farklı havalandırma vereceğiniz klimalar mevcut. Ya genel olarak ben beğendim. Malzeme olarak da kalitesiz diyemem. Gayet kaliteli. Direksiyon yumuşacık. Yani şuralar yumuşak. Ondan sonra şuralar yumuşak. Hatta sesten bile anlarsınız. Bak mesela plastiğe vurayım. Görüyorsunuz. Ya genel olarak araç kaliteli. Şöyle yukarı doğru bakalım. Tabi bu araç siyah renge biraz daha önem vermiş. Diğer araçlar bu kadar siyah değildi. Diğer paketler daha doğrusu. Genel olarak güzel bir araç. Şimdi şöyle sunroof'u da göstereyim. Bu sunroof perdesi olması lazım. Bu da sunroof camı olması lazım. Ayrıyetten yapmaları güzel olmuş. Çünkü bazı araçlarda ilk önce sunroof perdesi kalkıyor. Ondan sonra sunroof camı kalkıyor. Bu şekilde yapmaları güzel olmuş. Çünkü ben mesela e, yazın sunroof'u açacağım. Kafama güneş vuruyor. Sunroof'u açamıyorum. Bu şekilde yapmaları güzel olmuş. Sunroof'u açarım. Perde kalır. Kafama da güneş gelmez. Gayet güzel. Böyle baktığım zaman Bu şekilde artık bitirişe yavaş yavaş geçelim. Arkadaşlar bu arada elektrikli bagaj da var. Yani düğmeyle kapatabiliyorsunuz. Şu an akü araçta takılı olmadığı için onu gösteremiyorum. Yavaş yavaş sona gelelim. Gerçekten çok şık bir araç. İç koltukları diğer Kuga'lardan farklı. Ondan sonra lastik, jant lastik farklı. Sunduğu opsiyonlar çok farklı. Yani her şey gerçekten farklı. Çok yani bence premium bir otomobil. Çok kaliteli bir otomobil. Koltuk yapıları da çok farklı. Hatta size koltuk yapılarını tekrardan göstereyim. Şuraları alkantara hissi uyandırıyor. Buralar deri, yanlar da deri. Yani şu kırmızı siyah uyumu gerçekten çok güzel, çok başarılı bu araçta. Bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Nazer Otomobil'e de çok teşekkür ediyorum. Sizi bilgilendirmek için, yani bana bu imkanı tanıdıkları için gerçekten teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.